Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. Biliyorum uzun zamandır ara vermiştim. Ama bugün güzel bir video ile geri dönmek istedim. Aşırı yoğunluğumun arasında Büyükada'ya bir geceliğine tatile geldik. Ezgi ve Irmak'la. Ezgi ile Irmak'ı ne kadar gördünüz videolarımda bilmiyorum.
Hello.
Gerçi Irmak'ı gördünüz.
Sanırım bizi az Beni görmüşlerdi.
Evet ama az gördünüz. Çünkü ne zaman...
Ben bir iki videosunda vardım sadece.
Evet, olabilir. Aslında Ezgi ile Irmak da benim liseden arkadaşım ve biz bayağı sık da buluşuyoruz ama hiç video çekmiyorum yani buluştuğumuzda. Neyse, uzun lafın kısası böyle bir yoğun vakitte finallerime iki gün kala e, Büyükada'ya bir geceliğine kaçamağa geldik.
Hiçbir şey bilmiyorken
Şimdi biz vapurdan indik, e, Bostancı'dan bindik ve Bostancı'dan otuz beş dakikada geldik bu arada Büyükada'ya. E, tuttuğumuz Airbnb'ye geçiş yapacağız ama gitmeden önce ufak bir market alışverişi yapacağız. Çünkü akşam e, Irmak bize İtalyan makarnası yapacak. <laughs> Onun için malzemeleri alacağız. Bu şekilde hava aşırı sıcak, çok güzel yaz havası. Sizlere de kaldığımız Airbnb ve Büyükada'da geçireceğimiz vakti çekmek istedim. Ve o kadar güzel bir yerde kalacağız ki çok heyecanlıyız şu an eve giriş yapmak için. Ee, Casablanca diye bir yer, zaten e, detaylı anlatırım kalacağımız yeri de. Evet, şimdi market alışverişimizi yaptık. Saat iki buçuk civarı, tam olarak iki otuz beş. Ee, check-in'imiz saat üç olduğu için hala biraz vaktimiz var. Yürüyerek bir yedi dakikalık bir yerdeyiz. Fırına uğradık. Kızlar bayağı açmış, o yüzden onlar bir şeyler atıştıracak. Biz de böyle üçe kadar burada bekleyeceğiz. Aldıklarımız burada. Böyle. Evet dostlarım, şimdi Airbnb'ye giriş yaptık. Saat üçü on geçiyor ve o kadar tatlı bir yer ki şimdi size göstereceğim çok hafif. Biz çantaları şöyle bir fırlatmış olduk ama. Kapı burada. Kapıdan geçtiğimiz gibi böyle bir mutfak var karşımızda. Renk uyumu vesaire gerçekten aşırı tatlı ve bardaklar bile çok şık. Her şey yani özenle düşünülmüş. Şöyle ocağımız da bu şekilde. Cezveler, her şey her şey var gerçekten. Böyle bir buzdolabımız var. Ay açamadım. Ay Lea. <laughs> Burada böyle bir masamız var. Masanın hemen ilerisinde kahve köşesi var. Nespresso'nun kahve makinesi ve kapsüllerimiz vesaire var. Burası böyle direkt koltuk. Şurada bir masamız var. Ezgi ile Irmak da burada. <laughs> Buradan böyle döndüğümüzde burada yatak odası var. Bu şekilde iki kişilik. Artık birimiz kanepede yatacak. Nasıl karar vereceğiz ona bilmiyorum ama. <laughs> Böyle geçtim, size bir tur yapmak istedim gerçekten. Burada banyo var. Çamaşır makinesi de var. Duş bu şekilde. Çok güzel.
Burada işte bakım seti, ya işte duş jelleri vesaire Rebel markasının hepsi. Ee, burada kurutma makinesi falan da var. Her şey var aslında gerçekten. Bizi aslında en çok heyecanlandıran şey de buradaki bu masaydı. Deniz manzaralı bir masamız var. Az sonra kahve yapıp burada keyif yapmayı planlıyoruz. Burada aldığımız su kocaman. <laughs> Pek estetik durmuyor şu an ama şöyle göstereyim masayı da. Aşırı güzel gerçekten. Şimdi burada keyif yapacağız. Ama ilk başta bir Allah düşüyordum. Şimdiki plan bir üstümüzü başımızı değiştirip yerleşmek. Çantaları falan boşaltırız belki. Zaten hepimiz bir sırt çantasıyla geldik. Çok da boşaltacak bir şeyimiz yok. Ee, sonra bir kahve yapıp o gösterdiğim balkon, veranda bilmiyorum. Orada biraz otururuz diye düşünüyoruz. Daha sonra da e, aslında hani biz gerçekten eve bayılıp geldiğimiz için çok da böyle büyük adayı gezmeye iner miyiz bilmiyorum şu an. Çünkü bizim amacımız aslında evde vakit geçirip böyle şu şurada oturup sohbet muhabbet etmek gerçekten. Yarın zaten check out'umuz saat birde. Çıktıktan sonra biraz büyük adayı dolaşır sonra döneriz diye düşündük. Böyle yani çok heyecanlıyız. Size az sonra tekrar ne yapacağımızı zaten gösteriyor olacağım. Bu şekilde. Hava çok sıcak. Piştik. Birazcık piştik çünkü yani vapurdan indikten sonra yürüyerek bu arada on iki on üç dakika falan. Biz biraz oyalandık ama yani.
Bir şeyler yedik. Börek falan.
Aynen.
Çünkü çok acıkmıştık.
Öyle. Sizi öptüm, konuşuruz. Şu anda kahve yapıyoruz. Daha doğrusu Irmak kahve yapıyor. Biz de Lea ile oynuyoruz.
Bugün evin şefi benim.
Evet.
Evet.
Makarnamızı da Irmak yapacak. Irmak'ı bu yüzden getirdik falan dermişim. Bir Lea ile oynamak için, iki de yani makarna falan
Zaten onun sebebimiz o.
Buzları nasıl kıracağız?
yapsın diye.
Buzları nasıl kıracağız?
Kanka.
Tek derdimiz o olsun.
Ben şimdi kırıyorum, bekle. Onu da ben yaparım.
Ezgi Irmak soğuk kahve içecek.
Onu da ben yaparım.
Ben ben sıcak içeceğim.
O hayatı ben kırarım kanka. Ver.
Ay çok güzel koktu şu an. Vay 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 vay.
Irmak şef olmak için dünyaya gelmiş.
Gerçekten. Ama bunu kafamızda kıracak gibi hissediyorum şu an.
Git. Git.
Leya, kedi mi geldi?
Kedi git. Kedi. Çok tatlısın.
Çok tatlısınız.
Kedi git.
Süt döktüm her yere.
Arkadaşlar Eda sütü.
Irmak'ın yapmadığı üç saniyede her yere süt döktüm.
Anneciğim kedi gelmiş. Ne yapayım anneciğim?
Oldu bence bu.
on saniye mutfağı boş bırakmaya gelmiyor.
Evet, kahveler
Hayır gitme.
Ama kanka oradan nasıl engelleyeceksin onu?
hazır. Kahve içeceğiz ama bir kedi var ki Lea'yı rahat bırakmıyor. Bizde kedi bizden bile korkmuyor. Bilmiyorum ne olacak. Gitti mi şu an?
Galiba gitti yani. Üstüne sandalyeyle yürüyünce <laughs> sanırım başarılı oldum.
Evet dostlar, hala bıraktığınız yerdeyiz. Şimdi müzik açacağız sanırım. Hala balkon verandadayız.
Aç be.
Evin keyfini çıkarmaca. Lea ile oynamaca.
Çok ses oldu. Böyle sevdiğim şeyleri değiştiren.
Kaç iskele gördüm gemilerle gömdüm bir sonraki.
Niye ağırlıyor?
Saat yaklaşık beş buçuk altı falan oldu sanırım. Biz de makarna yapmaya başlayacağız. Ya başladık şu an. Heyecanlıyız.
Arkadaşlar az önce taş kağıt makas oynadık. Çünkü bir yatağımız var ve bir tane de koltuğumuz var. O yüzden kim koltukta yatacak, kim yatakta yatacak de ve Ezgi yenilen taraf oldu.
Arkadaşlar anlatmak istiyorum. <laughs> Şimdi ben dedim ki hadi kim yatacak koltukta diye bakalım dedim. Sonra ay gözlerimin altında kadar kırmızı bu arada. Neyse. Sonra dedim ki Eda ile biz taş kağıt makas yapacağız. Yenen, yenen Irmak'la yapacak dedik. Sonra bizim Eda ile yaptık, ben yendim. Sonra ben Irmak'la yaptım. üç sıfır koydum. <laughs> sonra sonra kim yaptı?
İkimiz yaptık işte.
Ha, sonra ben Eda ile yaptım.
Yani Irmak kesinledi o anda. Irmak kesin yatacak. Sonra ikimize kaldı tekrar.
Evet. Sonra ben e, Eda ile oynadım. O da bana üç sıfır koydu. O yüzden ben koltukta yatıyorum. Neyse benim canım arkadaşlarım yatakta rahat rahat yatsın, ben koltukta yatarım.
Nasıl da fedakar. Nasıl da...
Bunu benim deyip bir de koltukta yatmak çok kötü.
<laughs> Konuyu Ezgi açtı ve kendi kendine kaldı. Saat dokuza yirmi var. Biz hala bıraktığınız yerdeyiz. Sohbet, muhabbet. Gerçekten sohbetimiz durmuyor. <laughs> Şimdi size Lea ile Irmak'ı göstereceğim.
Çok tatlı ya. Yiyeceğim.
Aşko kendini göster oraya. Kim var anneciğim orada?
Gece böyle biter büyük ihtimalle.
Evet.
Bu balkonda sohbet de biter. Ama sizle ara ara çekeceğim tekrar. Hala hava kararmadı. O kadar güzel ki sekiz kırk ve hala hava yani hani ay çıktı. Şöyle göstereyim. Ama hala aydınlık. Yazı çok özlemişim. Onu fark ettim gerçekten. Şu an bayağı güzel.
Evet dostlarım, ertesi günden herkese merhaba. Şimdi biz hazırlandık. Sabah cornflakes falan yedik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Ee, yavaştan bu evden çıkacağız. Saat birde e, çıkmamız gerekiyor. Saat de zaten on iki. Hazır böyle giyinmişken de biraz fotoğraf çekilelim dedik. Ay o kadar zevkini çıkardık ki şu evin. Yani zaten hani ev için çok heyecanlıydık buraya gelirken. Cidden çok zevkini çıkardık. Şimdi de buradan çıktıktan sonra Büyükada'da biraz yürüyeceğiz. Kahve falan içeceğiz. Ee, sonra döneriz diye düşünüyorum. Ama halen daha şu, ya şurayı atlatamıyorum. O kadar güzel ki. Fotoğraf çekimi söz konusu. Lea da sabote etmeye çalışıyor şu an ama işe yaramıyor. Uf.
Güzel çıkıyor mu?
Tam poz vermeye devam et. Evet dostlar, şimdi evden çıkış yapıyoruz. Evi toparladık, ettik. Şimdi de Büyükada merkezine doğru gideceğiz. Bir kahve içeriz diye düşünüyorum. Ya da başka ne yaparız?
Bir dolanırız ya, bakarız.
Kahve, yürüyüş. Aynen, ama sırtımızda yine sırt çantası ve o kadar alakasız bir kombin yaptım ki havanın bu kadar sıcak olacağını düşünmüyordum.
Hadi gel gel.
Yemyeşil bir sırt çantası ve böyle bir elbise, yani gerçekten çok saçma sapan bir kombindeyim şu an.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, any.
Evet, dün biz Airbnb'ye yürürken e, vapurdan sonra bir yer görmüştük, bir kafe. E, şimdi oraya geri geldik. Bir on dakika falan yürüdük. Moji diye bir yere geldik. Ne? Moji diye bir yere geldik. Şimdi ice latte falan içeceğiz. Öyle.
Arkadaşlar şu an Eda'yı bekliyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Şu an saat kaç?
Kanka.
Saat iki buçuk. Üç çeyrek geçe vapur var. Ona binip döneceğiz. Ve hiç dönmek istemiyorum. Çok güzeldi. Biri bizi buraya geri alsın.
Buradayız orada. Düne geri dönsek de olur.
Evet ya.
Dün akşam.
Dün çok iyiydi ya. Gerçekten dün çok iyiydi arkadaşlar.
Evet dostlar, saat şu anda üç. Biz de üç çeyrek vapuruna binip dönüşe geçiyoruz artık Bostancı vapuruna. Ee, vapurda zaten size bir şeyler çekerim. Kahve bu arada o kadar güzeldi ki. Yani Büyükada'ya gelirseniz bence Moji kahveciye gidebilirsiniz. Çok güzeldi kahvesi. Şimdi saat yaklaşık beş oldu. Ben Irmak'la Ezgi evlerine bıraktım. Arkadaşlık görevidir. Şimdi evime doğru gidiyorum. İnanılmaz açım. Sabah yediğimiz o Nesquik'imsi şeyi ben yiyemedim. Tadını hiç beğenmediğim için. O yüzden hiçbir şey yemedim doğru düzgün. Ee, eve gidince bir şeyler atıştırıp duş almak istiyorum. Bu şekilde sizlere de bir bay bay demeye geldim aslında. Videoyu da artık kapatıyorum burada. Umarım siz bu videoyu sevmişsinizdir. Dostlar şimdi geldim. Konuşmaya başladığımda trafiktik. Sonra yol açılınca kapattım kamerayı. Şimdi park ettim. Ben de geldim evime. Ee, şunu diyordum. Umarım e, bu videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Biz gerçekten kız kıza çok eğlendik. Çok güzel geldi bizim için. Yani, yani İstanbul'dan, Bostancı'dan otuz dakikayla Büyükada'da çok böyle tatlı bir kaçamak oldu. Ee, kaldığımız evin Airbnb'nin ismini, Casablanca zaten ismi. Ee, her şeyini aşağıdaki açıklama kutusuna bırakıyor olacağım. Eğer size böyle bir kaçamak yapmak isterseniz biz aşırı memnun kaldık. Evin dizaynı, o verandası, yani balkonu bilmiyorum nasıl diyebilirim. Her şey çok güzel, yataklar çok temiz ve rahattı. Yani çok zevkle döşenmiş bir evdi. Biz gerçekten ev için gittik aslında oraya yani. Çok keyifliydi. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.